Ümit Bey merhaba. İlk sorumuz erkek takipçinizden Cihan Bey'den geliyor. Tarım ilacı kalıntılarını temizlemede karbonat yeterli mi?
Ah keşke yeterli olsa. Efendim böyle bir tevatür var. Yok karbonatlı suda bekletin. Yok efendim sirkeli suda bekletin. Maalesef temizlenmiyor efendim. Öyle bir şey yok. Bir kere buna tarım ilacı dememek gerek. Bunlar tarım zehirleri. Ne karbonat, ne de sirke, ne de ikisini birden bir arada kullanmak tarım zehirlerinin temizlenmesini sağlamıyor. Maalesef tarım zehirleri ürünün çekirdeğine kadar giriyor. Niye bunu anlatıyorlar? Çok basit. Size şunu söylemeye, anlatmaya çalışıyor. Ya bu tarım zehri dediğin şey. Aha işte bir karbonat koyuyorsun. Karbonatla temizleniyor kardeşim veya sirkeyle temizleniyor. O kadar da dert etme bunu demeye çalışıyorlar. Bunlara aldanmayın. Bunlar sizi aldatan şarlatanlar. Tarım zehirleri asla karbonat ya da sirke ile temizlenmez. Karbonat ya da sirkeyi ben de yıkama suyunda tavsiye ediyorum ama ne için tavsiye ediyorum? Parazitlerin uzaklaştırılması için tavsiye ediyorum. Özellikle Türkiye'de Akdeniz bölgesinde görülen Fasciola hepatica adı verilen bir parazit vardır. Bu parazit karaciğer için zararlı bir kist yapar ve kancaları vardır. Rokaya, tereye, su teresine özellikle yerleşir ve kancalarıyla tutunur. Siz bunu ne kadar yıkarsanız yıkayın kancayla tutunduğu için o paraziti uzaklaştıramazsınız. Ama içine sirke koyduğunuz zaman asidik ortamda bu parazitin sinir sistemi felç olur ve kancalarını bırakır. Duruladığınız zaman da o paraziti uzaklaştırırsınız. Sirkeyle yıkamanın anlamı budur. Başka bir anlamı yoktur. Keşke tarım zehirleri sirkeyle karbonatla temizlenseydi o zaman hiçbirimiz bu, bugün bu sıkıntıları yaşamaz olurduk. Böyle söyleyenlere inanmayın. Bunlar ya hiçbir şey bilmiyorlar, cehaletlerinden konuşuyorlar ya da kasıtlı olarak sizin beyninizi zehirliyorlar. Tarım zehiri sirkeyle karbonatla temizlenebilen bir şeydir diye. Öyle bir şey yok. Tarım zehiri yediğiniz ürünün çekirdeğine kadar giriyor. Hiç bunlara aldanmayın lütfen.
Pınar Hanım, Allah sağlıkla kucağına almak nasip etsin diyelim. Gebelikte folik asit kullanımı nasıl olmalıdır diye sorar.
Çok güzel soru. Pınar Hanım çok önemli. Allah tamamını erdirsin. Sağlıklı bir gebelik ve doğum diliyorum size. Tabii ki normal doğum diliyorum. Gebelikte folik asit kullanımı özellikle gebeliğin ilk üç ayında son derece önemlidir. Çünkü bebeğin sinir sisteminin gelişmesi için, nöral tüp defektlerinin engellenmesi için folik asit yani B dokuz vitamini şarttır. Ama nasıl kullanılmalı? Bu çok önemli. Folik asit B dokuz vitaminidir ve insan vücuduna girdiği zaman bir enzim vasıtasıyla M T H F R kısaltmasını söylüyorum, enzimi vasıtasıyla metafoline yani aktif folik asite çevrilir. Eğer folik asiti siz aktif folik asite çevirmezseniz insan vücudunda faydası yoktur. Biyo yararlanımı olmaz. Bu biyo yararlanımı içinde işte bu bahsettiğim M T H F R enziminin çalışması gerekir. Oysa yapılan bilimsel çalışmalarda gösterildi ki insanların yarısında bu enzim çalışmıyor. Yani siz folik asiti takviye olarak alıyorsunuz fakat enzim çalışmadığı için aktif forma döndürülemiyor ve maalesef vücudunuz bundan faydalanamıyor. Dolayısıyla karnınızdaki bebeğiniz de faydalanamıyor. O yüzden ilk üç ayda folik asit takviyesi verilirken mutlak surette metafolin formunda yani aktif formda metil folat formunda folik asit kullanılması gerekir. Biz de zaten hastalarımıza her zaman metil folat formunda Folik asit veririz. Çünkü biliyoruz ki hastalarımızın yarısında bu enzim çalışmıyor ve folik asit faydalı olmuyor. Onun için size de ve bütün hamile anne adaylarına da tavsiyem folik asiti metil folat formda, yani aktif formda kullanmanız. Eğer folik asit formunda kullanırsanız maalesef yarısında işe yaramıyor. Bebeğinize hiçbir fayda göstermiyor. Bebeğinize sağlıklı bir ömür diliyorum.
Melike Hanım sorar, D vitamini seviyemi kaçta tutmalıyım? Hangi formu önerirsiniz?
Çok güzel soru. Melike Hanım, tabii şimdi bu video çekilirken sonbahar ayları, kış geliyor. D vitamini her zaman lazım ama kışın daha çok lazım. D vitamini aslında bir hormon. Bağışıklık sistemimizin ana hormonu. D vitamini olmadan bağışıklık sağlıklı çalışmaz. Onun için D vitaminini ben her zaman yüz nanogram mililitrenin üstünde tavsiye ediyorum. D vitamininizi yüzün üzerine çıkarın. D vitaminini kullanırken D üç formunda ve K iki ile birlikte kullanmanızı tavsiye ediyorum. D üç K iki. Bunun damlaları var. Ben de damlalarını kullanıyorum hastalarımda. Dil altına vererek kullanıyorum. Çünkü D vitamininin maalesef mide bağırsak sisteminden emilimi çok bozuk. Dil altına damlattığımız zaman buradan dil altından direkt kana karışır. Dil altı insan vücudunda emilimin en yüksek olduğu yerdir. Onun için D vitaminini de dil altından tavsiye ediyorum hastalarıma. Yüzün üzerine çıkarana kadar takviye olarak damla almanızı tavsiye ediyorum. Ayrıca D vitamini kalsiyum, magnezyum ve K iki ile bir aks içinde çalıştığı için eğer magnezyumunuz düşükse D vitamini de yükselmez. Dolayısıyla D üç K iki almanıza rağmen ve doğru dozda almanıza rağmen magnezyum düşükse onu da takviye etmeniz gerekir. Yükselmiyorsa D vitamininiz mutlaka yanında magnezyum da alın lütfen. Dozumuz ne olsun? Yetişkin insan için her on kiloya bir damla, yani bin ünite D vitamini her gün kullanılır. Yani arabayı çalıştırıyorsunuz, motor çalışırken yakıt harcıyor. Tıpkı onun gibi benim vücudumda her on kiloya bir damla kullanılır. yetmiş kilo insan için yedi damla, yedi bin ünite kullanır. Eğer eksikse, yüzün altındaysa yüze çıkarana kadar bunun iki katını kullanmalısınız. Yani yedi damla değil on dört damla kullanın yüzün üstüne çıkana kadar. Ondan sonra günlük dozunuza dönebilirsiniz. Genellikle toplumun tamamında yüksek olduğu için ben kilonuzun iki katı, yani yetmiş kiloysanız on dört damla, elli kiloysanız on damla D vitamini almanızı tavsiye ederim.
Selin Hanım sorar, omega üç ve krill yağı bağışıklığa katkı sağlar mı? Günlük kullanımı nasıl olmalı?
Hem de nasıl bak katkı sağlar? Omega üçler, omega üç yağ asitleri vücudumuz için vazgeçilmez temel yapı taşlarıdır. Fakat bunlar bizim vücudumuzda üretilemez. Biz omega üç yağ asitlerini dışarıdan gıda olarak almak zorundayız. Oysa günümüz dünyasında artık dışarıdan yeteri kadar omega üç alamıyoruz. Çünkü hayvan merada yayılmıyor, çünkü tavuk dışarıda otlamıyor, çünkü artık yediğim yumurtanın da tereyağının da içinde omega üç yok. Merada yayılan hayvanın sütünün içinde de omega üç vardır. Çünkü ot yediği için omega üç alır, tereyağında da omega üç vardır. Kaynak sadece balık değildir. Bu yüzden hepimiz takviye olarak almak zorundayız. Takviye olarak aldığımız omega üçlerin de en kıymetlisi krill yağıdır. Krill yağı dünyadaki en kıymetli omega üçtür ve vazgeçilmez olan omega üçtür. Bağışıklık üzerindeki etkisi nedir? Her şey üzerine etkisi var. Sadece bağışıklık değil. Beynimizin gelişmesi için de omega üç gerekir. Göz sağlığımız için de, damar sağlığımız için de. Yani omega üç olmasa aslında insan vücudu anne karnında gelişemez bile.
Dolayısıyla omega üç takviyesi çok önemli. Tüm insanlar için önemli. Hele ki anne adayları için hamilelik döneminde son derece önemli. Nasıl almalıyız? Ben krill yağı formunda tavsiye ediyorum. Mutlaka hava geçirmez, sızdırmaz kapsüllerin içinde olması gerekir. O soft gel kapsüllerde olan omega üçlerin size hiçbir faydası yok ve mutlaka her gün düzenli olarak alınması gerekir. Omega üç sadece bağışıklık sistemi için değil, tüm vücut fonksiyonlarınız için vazgeçilmez yapı taşıdır.
Yavuz Bey soruyor şimdi de, magnezyum eksikliği tansiyonu etkiler mi? Hangi formu seçmeliyim?
Çok güzel bir soru. Evet, magnezyum eksikliği vücudumuzdaki yüzlerce fonksiyon gibi tansiyonumuzun da düzenlenmesine yardım eder. Onun için magnezyum eksikliği tansiyonunuz üzerinde tabii ki değişkenlik yaratır. Magnezyum eksikliğini takviye etmeniz gerekir. Magnezyum gerçekten yüzlerce fonksiyonda rol alan bir temel mineraldir ve magnezyum olmadan sağlıklı yaşamak mümkün değildir. Magnezyum öyle enteresan bir mineraldir ki beyin sağlığından başlayın damar sağlığına kadar, kan şekerinin düşürülmesinden bağırsak sağlığına kadar, gıdaların emiliminden şekerin düşürülmesine kadar pek çok fonksiyonda magnezyum rol alır. Magnezyumun hangi formunu kullanayım? Yok efendim sitrat formu kaslar için iyidir, bilmem ne formu uyku için iyidir. Bunlar palavra. Magnezyum magnezyumdur. Ben size bunu daha önce videoda anlattım. Magnezyuma tuzlar ekleriz. Neden? Şelasyon yapıp daha iyi emilimini sağlamak için. Magnezyuma sitrat formu ekleyince efendim malat formuna göre farklı etkiler falan göstermiyor. Magnezyum aynı magnezyum. Eklediğimiz tuzlar sadece emilimini artırıyor. Magnezyum bisglisinat dünyada en iyi emilen magnezyum tuzudur. Onun için probleminiz ne olursa olsun size tavsiyem bisglisinat formunda magnezyum kullanmanızdır. Efendim bilgiler çok, sorular da çok. Bu bilgileri elde etmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hepinize şifalı günler diliyorum.